Gördüğünüz en alıngan kişi kimdi? Bir erkek arkadaşım vardı. Başta her şey iyi gidiyordu. Birkaç hafta önce bana bir video gösterdi. Bir kız sevgilisiyle bilek güreşi yapacağını söylüyordu. O anda birden bana biyoloji dersi vermeye başladı. Erkekler her zaman daha güçlüdür falan dedi. Ben de ona çok fazla faktör var dedim. Ben 2 yıldır spor salonuna gidiyorum ve ağırlık kaldırıyorum. O ise hayatında hiç spor salonuna gitmemişti. Kendimizi örnek gösterdim. Biraz alındı ve küçümseyerek bu hiçbir şeyi değiştirmez dedi. Dün arkadaşıyla evde oyun oynuyordu. Ben de yanlarındaydım. Önce yanıma gelip güzel şeyler söyledi. Gururum okşandı. Sonra da arkadaşlarına beni kastederek kendini benden güçlü sanıyor dedi ve güldü. Ben de ona o zaman yarın spor salonuna gel kapışalım dedim. Kabul etti. En sevdiğim ağırlık kaldırma hareketini yapacaktık. Zaten kendi rekorumu kırmayı planlıyordum. Hafiften başlayıp ağırlığı yavaşça arttırdık. O 50 kilodan fazla kaldıramadı. Ben ise 70 kilo ile rekorumu kırdım ama onu yüzü düşmüştü. Arabada sessizdi. Yorgun sandım ama eve gelince birden patladı. Kendinle gurur duyuyor musun? Beni arkadaşlarımın önünde küçük düşürdün dedi. Onun üzüldüğünü görünce özür diledim ama artık seni bir kadın gibi görmüyorum. Fazla erkeksi hareketlerin var deyip evden gitti. Ama işleri buraya getiren kendisiydi.